Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ders kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün sayfa 21'den itibaren sıra sizde bölümünü yapacağız ve buradaki sorularımızı çözeceğiz. Hemen isterseniz konumuza geçelim. Konumuza geçmeden kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız sevinirim. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız mutlu olurum. Diyor ki okuduğunuz koşuktan ve aşağıdaki metinden faydalanarak soruları cevaplayınız. Biliyorsunuz koşuğumuzu okumuştuk. Onunla ilgili sorularımızı cevaplamıştık. Şimdi aşağıda bize bir metin vermiş. Bundan faydalanarak soruları çözün demiş. Burada Birol Azar'a ait sözlü kültür geleneği açısından Türk saz şiiri, yani aşık edebiyatındaki şiir üzerinde duruyor. Bununla ilgili 3 paragraftan oluşan bir metin verilmiş. Bu metni okumamızı istiyor ve koşuktan hareketle soruları cevaplamamızı istiyor. Şöyle kısa bir giriş yapalım arkadaşlar. Video uzamasın diye de tamamını okumayacağım. Birinci paragrafımızda bir toplumun, bir milletin özelliği, dünya görüşü, sanatsal kabiliyeti, yaşam gerekçelerinin dile yansıdığını ifade ediyor arkadaşlar. Yıllar sonra bile toplumun ve milletlerin meydana getirdikleri ürünün tarihi bir vesika olarak günümüze kadar geldiğini, milletin yapısını ortaya koyduğunu ifade ediyor. Sonra göçebe atlı yaşayan bir toplumun, avcılık ve akıncılıkla uğraşan bir toplumun, burada eski Türkleri kastediyor, edebiyatının da bu tarza göre olacağını ifade ediyor ve bu dönemin genel karakteristiğinin, yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın karakteristiğinin dış güçlerle mücadelelere yer verdiğini, kahramanlık konularını işlediğini ifade ediyor. Sonra da ozanların yaratıcılığında tek veya iki telli kopuzun eşliğinde ortaya çıkan, vücut bulan, yayılan, gelişen Türk sözü geleneğinden bahsediyor ve yıllar içinde bu geleneğin günümüze kadar geldiğini, yeni tekniklerle melodik yapılar oluşturarak, kendi içinde mektepler kurarak, yani o aşık tarzı edebiyat, onun içindeki akımlar, gruplar, temsilciler yetiştirerek, varyantlar ve versiyonlar yaratarak günümüze kadar ulaştığını ifade ediyor ve günümüzde de hayatiyet sürdüğünü ifade ediyor. İşte diyor ki koşuk ve bu metinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayın. Hadi cevaplamaya geçelim. 1. Koşuk metninin ait olduğu dönemde diyor Türklerin yaşam tarzına dair hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Gerekçelendirerek yazdınız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sözlü kültür halkın ortak kabullerinin ürünü olan ve kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılan ürünlere diyoruz, öğelere diyoruz. 1. Arkadaşlar burada bir atlı göçebe yaşam tarzının olduğunu ifade edebiliriz.
Dış etkilere uzak olduğunu ifade edebiliriz. Yani yabancı kültürlerin etkisini görmüyoruz. Daha saf, daha arı bir dil ve edebiyat. İslami devir öncesi edebiyatı kastediyoruz. Evet. Avcılık, akıncılık yapan bir hayat tarzı görüyoruz. Dış güçlerle mücadele eden bir topluluk görüyoruz. Ve sürekli hareket halinde bir topluluk görüyoruz. Göçebe kültürünü görüyoruz. 5. Sözlü kültürün ön planda olduğunu görüyoruz. İşte bütün bunları ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Hem Koşuk'tan hem Birol Azar'dan verilen metinden hareketle burada anlatılanlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve Türk toplumuyla ilgili çıkarımlarımız. Ve bunlar da doğru olan çıkarımlar. Bunları böyle madde madde ne yaparsınız arkadaşlar? Kitabınıza yazarsınız. Şimdi arkadaşlar bazı tablolar, bazı bölümlerdeki şeyler sınırlı olduğu için yetmeyebiliyor. Aslında kitabın tasarımında bunlara biraz daha dikkat etselerdi güzel olurdu ama maalesef bazen sığmayabiliyor. Belki ben büyük yazıyorumdur. Ama sizler de inanıyorum ki zorlanıyorsunuz. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Türklerin yaşam tarzının Koşuk metninde ele alınan konulara etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Arkadaşlar burada yaşam tarzları edebiyata, yani Koşuk metnini ele alırsak. Aslında orada Sav da var, Sagu da var, Göktürk kitabeleri var. Bütün o metinlerde aslında o dönemin özelliklerini görüyoruz. Ama burada Koşuk metni dediği için ondan dolayı böyle parantez içinde Koşuk metni dedim. Hepsi yansımış. Yani o yaşantı, hatırlayın hazırlık çalışmalarımızı, metni okuyuşumuzu ve diğer soru çözümlerimizi hepsi buraya yansımış. Bir defa atlı göçebe bir hayat yaşıyorlar. İşte avcılıkla uğraşıyorlar. Akıncılık var. Gerek kendi Türk boyları arasında kavgaları, savaşları var. Gerek komşuları Çin ile, Çinlilerle yaptıkları kavgalar, savaşlar var. Dolayısıyla bir akıncılık yönü var. Daha sonra batıya göçler gene bu akınlar olarak ele alabiliriz. İşte avcılıkla, akıncılıkla hayatlarını sürüyor ve sürekli hareket halindeler sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu da edebiyatlarına ne yapıyor? Yansıyor arkadaşlar. Bakın ölçülü şiir, değil mi? Ahenkli şiirler yazıyorlar. Türklerin arkadaşlar bu yaşam tarzları da doğal olarak edebiyatlarına yansımış. Bunu biz hem şekil olarak da hem içerik olarak da görüyoruz arkadaşlar. Zaman içinde onlar o kültürel coğrafyanın, dil coğrafyasının değişimiyle kelimeler olarak, mısralar olarak, cümleler olarak değişimlerini görüyoruz ve görmekteyiz.
Kısaca bunları bir düşünce olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, üçüncü soruya gelirsek, Türklerin yaşam tarzını göz önünde bulundurduğumuzda Koşuk metninin ait olduğu dönemdeki sözlü ürünlerin dili hakkında neler söylenebilir arkadaşlar? Arkadaşlar öncelikle buradaki dil öz Türkçedir. Yani dışarıdan, yabancı dillerden gelen bir baskı, bir etki yoktur. Ha, şunu söyleyebiliriz. Bazı Çince kelimelerin değişik söyleyişleri ufak tefek böyle ki onlar da komşularıydı, var. Mesela biraz önce tabloda yinçu kelimesi, yani inci kelimesini ele almıştık. Oradaki Çince'den gelen kelimeyi de size göstermiştim. Onun evrilmesiyle Türkçeleşmiş bir kelime olmuştu yinçu. Dolayısıyla ufak tefek böyle oluşumlar olsa bile tamamı dış etkilerden uzak öz Türkçe bir kelimedir. Yabancı dillerin etkisi yoktur. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı metinlerinde bunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldiğimiz zaman diyor ki Koşuk metninin ait olduğu dönemdeki şiirlerle ilgili hangi özelliklerine ulaşabilirsiniz? Yazınız demiş. Bir defa arkadaşlar hece ölçüsüyle yazıyorlar. Hece ölçüsünün 7'li, 8'li, bazen de 12'li örneklerini de görüyoruz. Hece ölçüsü. Ha, bu arada hece ölçüsü bizim milli ölçümüzdür. Yani bize, Türk milletine ait bir ölçüdür arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hece ölçüsüyle yazmışlar. 2. Dörtlük nazım birimiyle yazılmış. Nazım birimimiz ne? Dörtlük. Dörderli mısralarla şairin anlam ve şiirde anlatılan duygu ifade etme birimleri dörderli sıralanmışsa buna biz nazım birimi diyoruz. Nazım birimi de Türk o dönem eserlerimizde dörtlüktür. Zaten daha sonra evrilirken halk edebiyatına, İslamiyet sonrası Türk edebiyatında da biz zaten şunu söyleyeceğiz ilerleyen derslerde. Halk edebiyatının nazım birimi dörtlüktür. Dörtlüklerle yazmışlar. Ve 7'li, 8'li, 12'li, ağırlıklı olarak 7'li ve 8'li duraklı hece ölçüsüyle yazılmıştır. İşte 4 artı 3 eşittir 7, 4 artı 4 eşittir 8 veya 6 artı 6 eşittir 12 gibi veya 11'li hece ölçüsü de ağırlıklı var. Orada da 6 artı 5 eşittir 11 veya 4 4 3 eşittir 11'li hece ölçüsü de var. 12'li örnekler, 15'li örnekleri de daha sonra ortaya çıkmış arkadaşlar ama o dönemde 7'li, 8'li, 12'li örnekleri görüyoruz. Kafiye genellikle yarım kafiye, yarım uyak şeklindedir arkadaşlar genellikle. Ve saf, Katışıksız, özgün metinlerdir arkadaşlar. Dış etkenlerden uzaktır. Tabi bu dönem ürünlerine baktığımız zaman bize koşuk örneği verdi ama sevgili arkadaşlar bu dönem örnekleri sav, sagu, koşuk ve destan şeklindedir. Sav atasözü, atasözleridir arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı döneminde atasözlerine verilen isimlerdir. Sagu ölen birinin arkasından söylenen ağıtlardır. Özellikle devlet büyüğü, toplumda önde gelen kişilerin arkasından yakılan şiirlere sagu diyoruz. Koşuk zaten gördük. Aşk, sevgi, tabiat ve benzeri güzellikleri anlatan lirik şiirlerdir. Destanlar ise o milletin kahramanlıklarını, yiğitliklerini, acılarını içeren manzum metinlerdir. Uzun manzum metinlerdir. Dolayısıyla bu metinler olarak İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın metinleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunları unutmayın. Sav, sagu, koşuk, destan arkadaşlar. Bunlar örnek olarak önümüze çıkacak. Bunları da işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, sonraki sayfalarda zaten benzer örnekleri karşılaştırmalı olarak da diğer dönemlerle ilgili işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde 21. sayfadaki sorularımızı sizlerle ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Bir önceki dersimizdeki koşukla beraber sizler de defterinize bu metinleri anlayarak okuduktan sonra notlarınızı yazarsınız. Benim yazdıklarım da size katkı sunacak. Önümüzdeki ders bir sonraki sayfaya, yani 22. sayfaya ne yapacağız? Geçeceğiz. Bunları böyle tuğlaları üst üste yığma gibi düşünün bu sayfaları, burada işlenen konuları. Muhakkak bir önceki konuyu iyi öğrenerek bir sonraki konuya çalışın ve cevapları yapın. Bizim videolarımıza size bu anlamda katkı sunsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.